Ağustos ayı milletimizin göz bebeği Türk Silahlı Kuvvetleri'nin de içinde olduğu, Türk Silahlı Kuvvetleri için de çok önemli bir ay. otuz Ağustos Zafer Bayramı yanı sıra otuz ve otuz bir Ağustos'ta da hem Kara Harp Okulu, Deniz Harp Okulu, Hava Harp Okulu mezuniyet törenlerini yapıyorlar. Bu törenlerde bu sene ilk kez ve acayip keyifli bir şekilde üçünün de birincisi genç kadın teğmenler, onları yürekten alkışlıyorum. Tören bittikten sonra Harbiye'de bir gelenek var, kılıç çekiyorlar. Birbirlerine vura vura bir yerde toplanıyorlar. Birinci de geliyor bir and içiyor. O andı içtiler. Kadın teğmenimiz ezberinden okudu ve o andı içtiler. Ant şu: and içeriz ki laik demokratik Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığına, ülkenin bölünmez bütünlüğüne, yüce Türk ulusunun namus ve şerefine, aziz vatanın bir karış toprağına uzanacak eller karşısında bizi bulacak ve kılıçlarımız daima keskin ve hazır olacaktır. Bizler Türk istikbalinin evlatlarıyız. Şerefimizle doğduk, şerefimizle yaşayacak ve şerefimizle öleceğiz. Ne mutlu Türk'üm diyene. Dur abi, dur sen. Bu metin iki bin on altı yılına kadar, iki bin on altı yılına kadar resmi törende okunan metin. iki bin on altı yılından sonra metni biraz kendilerine benzettiler. Olsun varsın. Dün okul birincisi ve bütün teğmenler bu metni okudular. Birileri bu metinden rahatsız olmuş. Ha sonrasında da Mustafa Kemal'in askerleri izlemişler. Birileri bundan rahatsız olmuş. Ne diyeceklerdi? Sizin şimdi müteveffa kanaat önderiniz, akıl önderiniz gibi Fesli Deli Kadir'in dediği keşke Yunan kazansaydı diyordu diye bu çocuklar size benzeyip de hepimiz Trikopis'in askerleriyiz mi diyeceklerdi. Elbette Mustafa Kemal'in askerleri onlar. Demin yapınca şimdi olmadı tabii. Şimdi şunu söyleyeyim arkadaşlar. Mustafa Kemal'in askerleriyiz demeyen bir teğmen varsa beka sorunu oradadır. Mustafa Kemal'in askeriyim demeye itiraz edecek bir tane teğmen mezun ediyorsak işte yandığımızın resmi oradadır. O yüzden O yüzden hepimiz o andın hangi kelimesine itiraz edenler itiraz ediyor duymak istiyoruz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz demeyen bir teğmenden gelecekte sadakat beklemek, gelecekte liyakatli işler beklemek, gelecekte vatan için ölümü göze alacağını beklemek saflıktır. Asla ve asla hiçbirimizin kabul edebileceği bir şey değildir. Sadakati Mustafa Kemal'e değil de bir zamanlar elini eteğini öptüğünüz, ne istediyse verdiğiniz, şimdi Amerika'da bulunan ve on beş Temmuz'da sağladığınız imkanlar sonucunda başarabilseydi, buraya ülkenin başına dini bir lider olarak dönecek olanlara sadık olanların on beş Temmuz günü nasıl milletin üzerine tank sürdüğünü gördük. Biz geçmişte de doğru yerdeydik, on beş Temmuz'da da doğru yerde durduk, bugün de doğru yerde duruyoruz. Sizin gibi, sizin gibi on beş Temmuz'a kadar ne istediyse verenler, on beş Temmuz'da Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün apar topar resimlerini bulup il binalarından sallayanlar, şimdi başka tarikat eşleşmelerine giriyorlar. Buradan çok net bir şekilde söylüyoruz. Bu ne siyasettir, ne ordunun siyasete alet edilmesidir, ne birilerinin üfürdüğü gibi yirmi sekiz Şubatçılık bilmem ne. Bir gün askerler işlerini bırakıp bizim işlerimize karışmaya kalkarsa on beş Temmuz gecesi nasıl on dört arkadaşımızla gittik, kapalı meclisi açtırdık, yeni bir seçim yapılana kadar demokrasinin arkasındayız dedik, orada duymayı biliriz. Ama o korkuyu yöneterek Mustafa Kemal'in askeriyiz diyenleri hedefe koymaya kalkanları, bu andın herhangi bir kelimesiyle çelişkili olanları tarih de affetmeyecek, biz de affetmeyeceğiz. İşin bir tarafından da o konuşan AK Partili siyasetçilere sormak lazım. Bir de şöyle düşünün. Elinizi vicdanınıza koyun, namusunuz varsa söyleyin. Olmamalı da orada beyaz teğmenler Recep Tayyip Erdoğan'ın askerleri izlese çıkıp şunu diyecektiniz. Tayyip Erdoğan anayasaya göre başkumandan. Başkumandan onun için söylüyorlar, haksız mı? Kardeşim, anayasaya göre ve yüzde elli bire kırk dokuz o halde geçmiş anayasaya göre, o halde her numarayla geçmiş anayasaya göre olan Tayyip Erdoğan başkumandan da Anafartalarda, Dumlupınar'da başkomutanlık meydan muharebesinde canını ortaya koyup bu memleketi kurtaran, ezanı yeniden okutan, bayrağı yeniden çektiren, düşmanı def eden başkomutana söylemeyecek de kime söyleyecek bu çocuklar?